Ula çok monoton bir hayat süreyiruk. Farkında mısınız bilmiyorum. Uşağım hep yiyerik, içerik ve poka giderik. Hayatımıza renk katmanın vakti geldi da geçti. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa bu gidişle hep poktan bir hayat süreceğiz. Kankalar, haçan bugün fayans döşemece oynayalım mı? Bu sayede iyi zaman da geçirmiş oluruz. Ula ama okey'e dördüncü bulmamız lazım. Neyse, bugün çok formda hissediyorum kendimi. Uşağım anlaşılan boruya gideceğim. Haçan anlayacağınız zorunuza gitmezsin, borunuza gitsin. Var mı lan bana yan bakan? Ben adamın pokunu ödüne karıştırırım. Bu dünyada bana kafa tutacak kişi daha anasının karnından doğmadı. Doğduysa çıksın karşıma da görsün dünyanın kaç bucak olduğunu. Aşkitom nereyesin? Göremiyorum seni. Haçan gözlerim hep seni aray. Aşık oldum ben senin yüreğine. Ha şimdi de yağmurun altında sırılsıklam aşık oldum gözlerine. Haçan seni her şeyinle beğeniyorum. Sırılsıklam aşık olmak da buna denir doğrusu. Bu kanala abone olmazsan darılırım vallahi.